Değerli arkadaşlar, yaklaşık bir ay kadar önce bizim Cami Kebir Mahallesi'nde bir toplantı yaptık. Bu toplantıda e, mahalleden bir e, hemşerimizin e, kanalizasyon atıklarının e, Araç çayına akıtıldığına yönelik birkaç şikayeti olmuştu. O şikayeti alır almaz ekiplerimi o bölgeye yönlendirdim. Geçmişte birkaç defa, sürekli değil, birkaç defa kanalizasyonda meydana gelen arızalar sonrasında tıkanıklıktan oluşan bir taşmaların meydana geldiği ifade edildi. Bu da bize tespit ettik. Şu anda iki bin yedi yılından bu yana Safranbolu Belediyesi'nin özellikle çarşı kısmındaki kanalizasyon akıt, atıkları Karabük Belediyesi ile ortak yürüttüğümüz katı atık bertaraf tesisine gitmektedir. Ancak bundan kaynaklanan bir iki günlük hata, bir iki günlük tıkanıklık, bir iki günlük arıza sebebiyle kanalizasyonun dereye aktığına yönelik elimizde bilgilerimiz var. Ancak bu derhal müdahale edilerek hata giderildi ve o atıklar, kanalizasyon atıkları iki bin yedi yılından bu yana olduğu gibi gene e, atık katı, e, kanalizasyon atığı bertaraf tesisine gönderilmeye başlandı. Ve bu konuda bir köşe yazarı abimiz birkaç defa yazı yazdı. Kendisine bu bilgileri içeren şeyi gönderdik, bilgi notunu gönderdik. Ancak daha sonra bizim arkadaşlarımızın bile bilmediği, ancak e, proje üzerinden görülebilecek e, yaklaşık şehir merkezinden üç buçuk kilometre alt noktada bir e, tahliye vanası var. Yani e, Karabük'e kadar olan hat üzerinde herhangi bir arıza meydana geldiğinde o arızanın tamir ve bakım yapılabilmesi için teknik olarak konulması gereken bir e, tahliye vanası. Mesela iki bin yedi yılında bildiğim kadarıyla e, bana verilen bilgiye göre e, Bostanbükü taraflarında bizim kanalizasyon şebekesinde bir çökme meydana gelmiş. O çökmenin tamir yapılabilmesi için oradaki yani e, görüntülere söz konusu olan e, tahliye vanası bir kere kullanılmış iki bin yedi yılında. Ancak iki bin yedi yılında o vana e, kapatılmış, yani sistem eski haline, orijinal haline dönmüş ve o zamandan bir yana asla kullanılmamış olan bir vana burası. Kimliği belirsiz kişiler Bu vanayı bundan yaklaşık üç dört gün önce gidip açarak Safranbolu'nun kanalizasyon şebekesini Araç e, çayına giden bizim e, tabakhaneden geçen kanyona boşaltmışlar. Ve bu vanayı açtıktan sonra basına ya da kime haber verdilerse haber verip orayı görüntüleyip bunu sağa sola servis yapılmış. Bu bir komplo. O vana en son üç buçuk yıl önce açılmış, kullanılmış, daha sonra kapatılmış ve yeri bile proje üzerinde anca belli. Bunu içeriden ya da dışarıdan birileri oraya giriyor, vanayı açıyor, kanalizasyonu kanyona akıtmaya başlıyor, basını oraya getirip bunu çektirip bunu haber yapıyor. Safranbolu Belediyesi'nin kanalizasyonu işte e, Tabakhane Deresi'ne akıyor diye. Bundan e, hemen anında müdahale edildi ve orasıyla ilgili işlemimiz yapıldı. Ben bu konuda savcılığa ve emniyete suç duyurusunda bulunacağım. Belediyenin oradaki vanayı e, kullanma gerekçesi ancak hat üstünde var olabilecek bir arızada tahliye yapılmak için var. Ama bunu açan kişiler art niyetli kişiler. Ve basınımız da sanki sürekli burada akıntı oluyormuş gibi haberler yaparak da olayı çarpıtma noktasına geldi. Ben bu konuda özellikle şunu söylemek istiyorum. Bakın e, Safranbolu Belediyesi'ne başladığımızdan bu yana bizim amacımız Safranbolu'da hiçbir evin kanalizasyon şebekesini açıkta bırakmamak. Bu amaçla e, Tabakhane alt bölgesinde, Gümüş bölgesinde ve Akçasu bölgesinde açık kazılar yapıyoruz. İnsan e, eliyle, hatta bu sabah başlayan, daha doğrusu geçen hafta başlayan bir projemiz var. Kaçak Camii'nden e, tam e, Karaman Çukur dediğimiz Kirkillerin o bölgesine kadar e, kanyon içerisinden el kazısıyla şu anda boru döşeniyor. Orada bulunan sekiz on, hadi bilemediniz on beş tane evin kanalizasyon şebekesini, yani giderlerini, atık su giderlerini ana hatlara bağlamak için elle kazı yapılıyor. Bunun yüz yüz elli milyara yaklaşık maliyeti var. Ama on tane evin kanalizasyonunu ben şeye akıtmamak için bunu yapıyorum. Bizim Akçasu Kanyonu'nu akıtmamak için yapıyorum. Çünkü amacımız Akçasu Kanyonu'nu e, güzelleştirme yaparak, çiçeklendirme yaparak, dere, e, yine dere tabanını düzenleme yaparak insanların gezi noktasını açabilmek. Bunu sağlamak için de öncelikle kanalizasyon oradan arındırılması lazım. Bunu yapmak için de şu anda Bir kısmını geçen yıl bitirdik. Karaman Çukuru'ndan belli bir bölgeye kadar geldik. Şimdi ikinci kısım devreye giriyor. Bu sene bu da yapılacak. Suyun en az olduğu zaman yapılmak zorunda. Çünkü dere tabanında su olmaması lazım bunu yapabilmemiz için. Ve şu anda tam sırası ve çalışmaya başladı arkadaşlarımız. Ben bu kadar bu hususlarda hassas davranırken ana şehrin kanalizasyon şebekesini nasıl olur da kanyana veririm? Bu konuda bir sabotaj var. Bu sabotajı e, yapanlarla ilgili olarak suç, suç duyurusunda bulunacağız. Çünkü Safranbolu Belediyesi'nin kanalizasyon şebekesi iki bin yedi yılından bu yana kolektöre bağlı. Bunu sen gel vanayı aç, kanalizasyonu şeye doğru akıt, e, dereye doğru akıt ve bunun basını getir ve bunu haber yaptır. Safranbolu Belediyesi'nin kanalizasyonu dereye akıyor olarak haber yaptır. Bu ne habercilik ilkesine sığar, ne başka bir şeye sığar. Bu belden aşağıya vurmadır. Bu konuda basınımızın e, ben insaflı kalemlerine e, şu çağrıda bulunmak istiyorum. Bu hususlarda yazı yazmadan önce bizim ilgili müdür arkadaşımıza ya da başkan yardımcımıza alo böyle bir sıkıntı var, bu nedir diye sorsalar bunun gerçek boyutu anlaşılacak. Ama şu anda koskocaman bir kurum bir tane e, haddini bilmez, art niyetli bir kişinin yapmış olduğu bir girişimle kirletiliyor. Safranbolu Belediyesi iki bin yedi yılından bu yana e, İller Bankası tarafından yapılan projeyi e, işleme koydu. Bizim kanalizasyon atıklarımız Karabük'e gidiyor. Ama art niyetli bir kişinin yapmış olduğu bu hadiseyi bir haber boyutuna yükseltmek ancak o kişiyi e, yaptığı ile baş başa bırakır. Ama basında yer aldığı için Safranbolu sanki e, dereleri kirleten bir kurum olarak algılanmasına sebep oluyor. Bunun için ben basının insaflı kesimlerine bu tür haberlerle ilgili olarak birilerinin komplosunun aleti olmamalarını tavsiye ediyorum.